Merhabalar. Masalımız Fil ile Gergedan. Fil ile Gergedan bir gün ormanda tartışmaya başlamışlar. İkisi de bu ormanda en güçlü hayvan benim diyormuş. Ağız kavgası uzadıkça uzamış. Bir türlü işin içinden çıkamamışlar. Üstelik bu tartışma ağızdan ağıza bütün ormana yayılmış. Artık bütün hayvanlar filin mi yoksa gergedanın mı daha güçlü olduğunu konuşuyormuş. Öyle ki fili savunanlar gergedanı savunanlara, gergedanı savunanlar fili savunanlara düşmanlık beslemeye başlamış. Ormanda birlik beraberlik diye bir şey kalmamış. Hal böyle olunca yaşlı kurt durumuna el koymuş. Ormandaki hayvanlara derhal sarmaşıklardan sağlam bir halat örün. Bakalım kim güçlü göreceğiz demiş. Hayvanlar hemen istenen halatı hazırlamışlar. Şimdi halatın bir ucundan fil, diğer ucundan gergedan tutsun demiş yaşlı kurt. Fil ve gergedan ipin uçlarından tutunca kurt aralarına bir çizgi çizmiş. Halata bütün gücüyle asılacaksınız. Kim çizgiyi aşar da öbür tarafa geçerse o güçsüz olduğunu kabul edecek diye ilave etti. Hayvanlar bir ağızdan saymışlar. 1, 2, 3. Fil ve gergedan halatını bütün güçleriyle çekmeye başlamışlar. Aradan saatler geçmiş fakat ikisi çizgiyi aşamamış. Kendi tarafında kalmış, sonunda olan halata düş olmuş. Ortasından çat diye bir kopuvermiş. İşte o hızla fil ve gergedan yere yuvarlanmışlar. İkisi de toza bulanmış, halleriyle çok komik görünüyorlarmış. Boşu boşuna yorulduklarını anlamışlar. İkimiz de çok güçlüyüz. Ama birbirimize destek olursak daha da güçlü oluruz diyerek barışmışlar. Ormana yeniden huzur gelmiş.